Arkadaşlar merhaba. Bugün nem alma cihazını inceleyeceğiz. Nem alma cihazlarından biraz bahsedeceğiz ve örnek olarak Olefini nem alma cihazını göstereceğim. Arkadaşlar, bu videoda anlattığım bilgiler çoğu nem alma cihazı için geçerlidir. Arkadaşlar, öncelikle önümde Olefini on iki litrelik bir nem alma cihazı var. Şu an çalıştırmıyorum. E, bu cihazın özellikleri e, otomatik flap, ondan sonra e, timer ve şöyle göstereyim. Nem alma, çamaşır kurutma ve e, air, yani hava sirkülasyonu olarak üç modu var. E, çoğu güncel modellerde bu üç ve daha fazla özellikler bulunmakta. Kısaca bahsetmek olursak, bahsedecek olursak, e, nem alma şöyle gözükür. Bu özellik e, odanızdaki nem derecesini ayarladığınız nem seviyesine kadar indirmekte indirir. Çamaşır kurutma bir nevi yine nem alma görevi görür ama özellikli olarak e, çamaşırların e, evde kurutulduğu e, mekanlarda öncelikli olarak çamaşır kurutmasını hedefler. Hava sirkülasyonu da e, mekanda bulunan veya nasıl söyleyeyim odanızda bulunan havanın filtreli bir şekilde sirkülasyonunu sağlar. Ee, çalışma prensiplerinden başlatayım, başlayayım. Ee, şu tuşa bastığımda çalışmaya başlayacak ve şimdi istemiyorum. Arkadaşlar, şu şey göstergesidir. Su haznesi dolu göstergesidir. Bu nasıl çalışır? Hemen arkasından geçerek filtreyi açarak size anlatacağım. Şu şekilde filtreyi çıkartıyorum. Arkadaşlar, cihaz arkadan havaya alarak arkadan e, nemli olan güncel odanızdaki e, havayı alarak ilk filtrelemesini burada yapmaktadır. İkinci filtreleme özelliği e, ön paneldeki radyatörden gerçekleştirmektedir. Burada e, makinenin çalışır halde buraya filtre falan çıkarttığınızda ıslanma olduğunu göreceksiniz. Bu ilk filtreleme yöntemidir. Ardından ikinci filtreleme yöntemi, radyatörün arkasında bir tane daha ikinci radyatör var. Oradan bir tane daha filtreleme yaparak e, hava temizlenme olayını gerçekleştirmektedir. Basit bir sistemden size rutubeti ve nemi nasıl aldığını, nasıl anladığını anlatayım. Bahsettiğim gibi iki radyatör vardır. İlk radyatörde ıslanma olduğunda e, nemin çoğunu tutar ve suya hapseder. Suya hapsettiğinde e, hemen şu alt kısmında su haznesi vardır. Ki burada da granaj borusu için bir çıkış yeri var. Hemen burada olduğundan dolayı direkt çıkış yaptırabilirsiniz. E, bu sulanma hazneye doğru iner. Şu su haznesine doğru, şuradaki su haznesine doğru iner. Oradan da su kabına, su depolama kabına iner. Ardından ikinci radyatörde e, fazlalık olan, yani tutamadığı şeyleri tutar. O da aynı şekilde su ıslanma yaparak su haznesini indirir, hazneden kaba indirir. Kabı açtığımızda şöyle göstereyim, tekrar çevireceğim. <clears throat> Suyu haznesini açayım. Şu şekilde çıkartıyoruz. Bu şekilde içinde su olarak depolama yapar. Bu su depolaması şuraya kadar gelecek. Şuraya bu arkadaşlar içinde bakın gördüğünüz üzere bir boşta plastiğimiz var. Bu su haznesi doluluk yaptığında yükseltiyor bunu. Bu yükselttiğinde şuraya kadar getiriyor. Buraya da içinde bulunan, yani su haznesinin olduğu yerde bulunan bir çıkıntı var. Bu çıkıntı da oraya temas ettiğinde uyarı verir. Mesela şu anda olduğu gibi. Şu anda makineyi çalıştıramam. Çünkü su haznesi çıkık. Su haznesi çıkık olduğunda makineyi tekrar çalıştırabilirim. Arkadaşlar, nem alma cihazlarının öncelikli kullanım sebepleri ee, evinizde bulunan e, ıslanma, terleme, e, nem ölçümlerde karşılaştığınız fazla nem oranları e, gibi şeyleri <clears throat> belirli bir seviyeye getirmesidir. E, peki bunun yararı ne? Nemden kaynaklı ve e, nemin sayesinde oluşan rutubetten kaynaklı oluşan kötü havayı, pis havayı size günlük hayatta ihtiyacınız olan nem derecesini indirerek size ve sağlığınıza katkılı bir şey, katkılı bir şekilde yarar dokunur. Ee, sigara kokusunu, pis kokuları veya astım gibi sağlıkla ilgili olan şeyleri, şeyler için kullanılan bir cihaz. Şu şekilde çalıştırabilirim artık.
Şu an çalışıyor. Fan ve kompresör devreye girdi. Şu şekilde odanın nem seviyesi. Bu da ayarlanabilir nem seviyeleri. İstediğimizi alabiliriz. Şu an kırkta bırakacağım. kırk ve üstünde olduğunda, mesela şu an kırk beşmiş, kırk üçmüş. kırk beş üstüne aldığımda makine duracaktır. Peki neden duracak? Nem seviyesi belirli bir ayar geldiğinde içinde olan termostasına ben bu seviyeye geldim diyor. Termostat haber veriyor. Haber kartı gidiyor. Kartta bu seviyeye ulaştı. Artık durdur diyor. Kompresör duruyor. Fan sirkülasyon yapmaya devam ediyor. Daha sonra belirlediğimiz nemden yükseğe çıktığında yine termostat nem seviyesi yükseldi, beni çalıştır diyor. Karta talimat yolluyor. Karttan da kompresöre gidiyor. Kompresör nem alma işini devam ettiriyor. Ee, ayarlanabilir flap. Bu cihazlarda şu tuşa bastığımızda ayarlanabilir flap ışığı yanıyor ve aynı klimalarda olan hareketli sisteme dönüyor. Bu cihazlar e, çoğunda belirli, çoğunda aynı çalışma standartları vardır. Kompresör, fan, radyatörler ve en etkili olan şey, bunları etkili, etkili kılan şey e, gazlı sistem. Çünkü gazlı sistem dediğimiz gibi ıslanma olan olaylarını ve radyatör olaylarını gerçekleştiriyor. Ko-, e, gazsız sistemde kompresör bir etki yaratmayacaktır. Sadece fanla bir etki yaratmayacaktır ve bu filtreleme şeyi de bir etki yaratmayacaktır. Sizin, e, en memnun, en memnun kalacağınız şey gazlı sistemle çalışan ürünlerdir. Bunlar da nem alma cihazı oluyor. Şöyle ürün kodunu da göstermek isterim size. Model Olefini O L on iki N A. on iki litrelik nem alma hacmine sahip ve içerisinde R yüz otuz dört, e, kodu verilen bir gaz devriyle çalışmaktadır.
Arkadaşlar <clears throat> ikinci el olarak nem alma cihazı aldığınızda e, satıcıya güvenmediniz ve nem alma cihazının nasıl e, çalışabileceğini, çalıştığını anlamanız için arkadaşlar ilk önce dediğim gibi arkadaki filtre, ilk radyatör ıslanma yapmalı. Bu çalıştıktan, makineyi çalıştırdıktan on beş ve yirmi dakika sonra gözle görülebilir bir fark yaratacaktır. Şurada gördüğünüz gibi radyatörden çıkan bakır uçlar var. Bu bakır uçlarda ıslanma olmalı. Eğer on beş yirmi dakika sonunda ıslanma yoksa biraz korkmanızı isterim. Çünkü makine aktif olarak çalışmıyordur. Yani gazlı sisteminde gaz yoktur veya sisteminde kaçak vardır veya kompresör çalışmıyordur veya işte, e, birçok neden var bunu oluşturabilecek. Ondan sonra hani pek kavrayamadınız veya göremediniz. Bir saat gibi çalışma üzerinden su haznesini açtığınızda az önce gösterdiğim gibi su haznesinde su birikmiş, az da olsa bir su birikmiş olması lazım. Bu şekilde cihazların çalıştığını anlayabilirsiniz. Ee, <clears throat> nem cihazları bu şekildedir. Çoğu bu şekildedir. Eski modelleri, yeni modelleri, eski modellerinden yeni modellerinde değişen özellikler falan bulunabilir. Ee, hacimler on iki litre, on altı, on sekiz, on dört, otuzluklar, yirmi beşlikler, kırklar veya sanayi tiplerine kadar yükselen tipler de vardır. Bu şekilde, e, farklılaşıyor cihazlar. Ama dediğim gibi çalışma, çalışmayı nasıl anlayacağınız, çalışmadan nasıl, e, çalıştığını anladığınız, sadece çünkü çalıştırdığımız gibi çalışmasıyla bu cihazlar faaliyet gösteremeyebiliyor. Bunun için, e, ilk kontrol edeceğiniz yerler onlar olmalı. Radyatör ve bir saat sonra bakılan su haznesi. Zaten hani şu da çok önemli. Ee, eski modellerde falan dikkat edeceğiniz bir şey. Çünkü ayarlanabilir bir saat yok. O yüzden hani çevirmeli olduğundan ürünü açtığınızda kompresörün devreye girmesi. Şu an fan var. Sadece fan devreye girdi. Bu da neden? Fişten yeni çıkarttığımız için ayarlamaları yapalım. otuza alayım.
otuzda biraz beklettikten sonra kompresör devreye girecek. Ve bu iki adımda e, çalıştığını, tam verimli çalıştığını, hatta üç adımda anlayabilirsiniz. E, daha fazla, daha farklı sorularınız varsa veya akılda oluşan bir sorularınız varsa hani yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Size yardımcı olmak bizim görevimiz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Bakın kompresör de devreye girdi. Ondan sonra filtrenin içinden radyatöre bakacağız. Radyatördeki e, bakır borularına bakacağız.
Islanma var mı diye, hafif terleme var mı diye.
Var, okey.
Ama yine de emin olmak istiyoruz.
Yarım saat, bir saat sonra su haznesi.
Nesine bakacağız.
Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.